Bıraktı. Jose Mourinho'nun Roma'sı karşısında iki bir mağlup oldu. Levent Tüzemen, nasıl değerlendirirsiniz Trabzonspor'un oyununu? Dün akşamki maç özelinde tabii ki.
Ya bence Roma'dan daha iyi oynadı ama yine e, bireysel hatalardan dolayı iki tane kolay gol yedi. Ve iki tane de bence gol olabilecek iki pozisyonda da egoisti yüzünden Nwakaeme'nin iki pozisyonu doğru değerlendiremedi. Yani birinci tabii tabii birinci golde İsmail girdi galiba.
Tamamen bireysel yani.
E niye koşuyu kesiyorsun? Adamla sen süratli oyuncusun. Koşuya devam etsen o rahat vuramaz o topu. Yani öyle gol yenmez. İkinci golde de top direkten dönüyor. Herkes bakıyor. Orada çabuk olacaksınız. Yani siz çabuk olacaksınız.
Hı hı.
Defans çabuk olacak. Rakip çabuk olmayacak. Kolay iki tane gol yedi. Ben Roma'nın bile bu kadar iki tane kolay gol atacağını Mourinho'nun düşün, düşündüğüne inanmıyorum. Çok basit iki tane gol yedi ama Kemal abinin vurguladığı gibi ben Molde maçında da seyrettim. Bir insan kopya golleri arka arkaya yer mi ya defansta? Aynısı yani. Şimdi şöyle bir şey, öyle boş vuruyorlar ki insanlar, normal bir insan yani o topa vurma gücü olan kaslarında herkes o pozisyonları gol yapar. Yani antrenmanda dahi bu kadar net pozisyon bulamazsınız.
Evet.
O üç üç biten ne maçıydı?
Molde.
Molde maçı.
Molde değil mi? Ha?
Şimdi burada iki tane pozisyon var. Biri altmış sekizde, biri altmış ikisinde. Ya lütfen bir Nwakaeme'nin pozisyonuna bakın ya. Ben atayım yok mu futbolda ya? Trabzon atacak golü.
Tabii.
Maalesef Nwakaeme'nin bu özelliği var. Al bir daha çek. Türkiye Hasan Şaş'ı eleştiriyordu bu konuda.
Evet.
Alıyorsun, içeri çekiyorsun, dışarı çıkıyorsun falan diye. E Nwakaeme'nin ne farkı var Hasan Şaş'tan? Aynı. Hasan Şaş'ın daha hiç olmasa gol atma becerisi çok daha fazlaydı. Yani Nwakaeme'nin şu iki tane hareketine bir bakın ya. Görüntü getirsin sevgili yönetmenimiz.
Hı hı.
altmış sekizinci dakikada bir tane pozisyon var. Yani bu kadar ve defansı Abdullah Avcı'nın sezon başından beri oturtamadığı defans problemi var.
Hazırlıyor arkadaşlarımız, gelecek.
Hazırlık maçlarında da yenen goller.
Tabii.
Şimdi Malatya maçını e, insanlar şöyle değerlendiriyor. Ben seyrettim. beş bir bitti maç değil mi? Kabul. sekiz de atabilirdi ama beş tane de yerdi Trabzonspor.
Tabii.
İki tanesi kıl payı offside. İki tane yüzde yüz şey e, atamadı. E, evet.
Golü atan çocuk neydi o?
E, Adem.
Adem. Ha.
Adem Büyük iki tane yüzde yüz kafayla hele birini kontrol etse atamadı. Neler kaçırdı ya. O pozisyonları veren Trabzon defans. Bu, bu dersi almak lazım. Kaldı ki e,
Ee, istediğiniz pozisyon şu an ekranda bu arada Levent.
bakın şimdi oyunun başına gelelim burada. Benim gördüğümü söylüyorum. En başına sevgili yönetmenim alırsa.
Tabii ki.
Ha bak burada arkaya kesecek şu anda. Aldı bir daha çekiyor. Geldiği anda arkadaki oyuncu doğru yere gitmiş, arka direğe. Oraya sen topu keseceksin sol ayağınla. Bak burada ama sen alacaksın, bir daha alacaksın, bir daha. Şimdi bunun akabinde bir pozisyon var. Bir de kötü vuruyorsun, öbür köşe boş. Kalecinin üstüne bakmıyorsun, bak köşe boş. Yukarıya vursa hadi geldi. Vuruşta kötü yapıyorsun. İkinci pozisyonda ceza sahası önünde. Gelecek Hamsik'in önüne topu bırakmıyor.
Çok daha rahat. Yani o pozisyon burada, bu değil. Bir pozisyonu daha var. Yine Nwakaeme var pozisyonda. O Nwakaeme gelecek, vuracak on sekizin üzerinde. E sen Hamsik gelmiş tam vuruş anındasın, bir şey demedi.
Evet.
Dolayısıyla onu söylüyorum. Futbolda bunu yapması lazım. Yani hazırlık maçlarında e, Gervinho'yla mükemmel bir uyum sergileyen Nwakaeme'nin maalesef Roma maçında bireysel performansla öne çıkması, çıkmaya çalıştığına tanık olduk.
Hmm.
Yoksa kötü futbolcu değil. Ama böyle oynamadığı sürece çok ciddi katkı sağlar Trabzonspor ama böyle oynamaması lazım.
Tabii ki daha zaten o vuruşları da yapabilen bir oyuncu. Peki Kemal Belgin, sizin değerlendirmeniz nasıldır acaba?
Valla e, Nwakaeme ile ilgili e, şey e, Levent söylediklerine hepsine katılıyorum.
Hı hı.
Burada en dikkat çeken şey üç üç bitti değil mi o şey?
Molde.
Molde maçı. Evet.
Molde maçı üç, iki de bu beş. Birkaç yedi sekiz tane gol yedi Trabzon kendi altı pasında.
Yine aynı hatayı yedi Kemal abicim, hatırlatayım.
Evet.
Molde deplasmanında çok rahat vurdu adam ceza sahası içinde.
Tabii.
Evet.
Hatta Molde'de bir iki tane bir gol var.
O da var.
Hiç bakmadan da gol atabilirsin topa.
Evet.
Çarptırırsın ayağına, gol olur. Yani Abdullah Hoca'nın bu hastalığa, bu eksikliğe derhal bir ilaç bulması lazım. Yarın maçlar başlayacak, maraton çok ciddi olacak. Dört günde, beş günde bir maç oynayacaksın her neyse. Yani demek ki senin orta sahan tamam kıymetli oyunculardan kurulu. Ona bir diyeceğimiz yok ama demek ki rakip atağa başlayıp oyun alanını hele genişlettiğinde senin savunmaya yardımın ön tarafta dahil, orta dahil tam olmuyor. Ne oluyor? Adam oradan soldan orta atıyor buradaki olduğu gibi.
Evet.
İsmail galiba üç numara. Yani iyi bilmiyorum, yanlış olmasın. Geliyor adam altı pasın içinden İtalyan tak ayağını koyuyor, gol yapıyor kolayca. Bunlara Trabzonspor'un yani tamam kaliteli oyuncular aldınız, isimli oyuncular aldınız, bunlara bir diyeceğimiz yok ama bunları ya arada bir kullanacaksın maçına göre savunmaya yardımcı bir ön orta blok olacak. Hem de hücuma gidecek ama çok rahat maçlarda da lüks oyuncularını daha rahat kullanabilirsin. Yani bu teknik direktörlerin önemli seçimleridir.
Peki maçın ardından hem Abdullah Avcı hem de Mourinho bir Şampiyonlar Ligi kalitesinde havasında geçtiğini söylediler. Bir de Abdullah Avcı, Kemal Belgin, Roma maçından çıkarılacak olumlu çok fazla şey var diyor. Şimdi biz olumsuzluklara biraz daha odaklandık ama acaba olumlular neler?
Ben ya şimdi şöyle, tabii ki yani dün oynanan maçların içinde en önemli maç bu. Trabzonspor İtalyan Ligi'nin Roma'sıyla oynuyor yani. En önemli maç bu.
Hı hı.
Ötekiler rakipleri
Marka bir takımla oynuyor.
Tabii.
marka bir takımdan oynuyorsun. Antrenörü de öyle, oyuncularının büyük bir bölümü öyle.
Tabii.
Yani en öyle derdik. En baba maç bu maç.
Hı hı.
Dün akşam oynananlar arasında. Yani hadi diyelim ki Roma'dan yedin, e Molde'den yedin üç tane. Burada bir tane de orada yedin yanlış hatırlamıyorsam.
Penaltılarla yedin işte.
Ha, yani onun için senin bunlara bir şey bulman. Şimdi sen sol bek alıyor galiba değil mi?
Sol bek, evet.
Şey nereden? Iraklı değil.
<laughs> Iraklı değil, Gürcü.
<laughs> Gürcü. E sen şimdi yine sol bek alıyorsun. İsmail'in hani alternatifi veya yerine her neyse.
Evet.
Ama bu şu anda bahsettiğimiz hastalığı, ilacını bulacaksın önce.
Ama nasıl oynatacak onu? Onu da merak ediyorum. Bak şimdi sekiz artı üç var.
Bilmiyorum. E, tabii.
Tabii yer, yerli oyuncu sıkıntısı var.
Bu şimdi yabancı oyuncu statüsünde ancak Avrupa'da oynatabilirsin bu
Tabii. Evet.
Evet.
sol beki.
Evet.
O zaman bunu oynatmak için birinden fedakarlık yapman lazım.
Şimdi biz sadece sol beke odaklanıyoruz ama bir Siopis transferi de gerçekleşti. O da bir
Ha, C E O.
İyi. Yani şimdi sol bek alırsa oynatamazsın ki. Soruyorum. Hocanın da işi zor.
Trondsen'i de denedi sol bekte.
E Tromsen var. O da mesela oynatmıyor bir yerde. O da var kulübede.
Evet.
Yani bu kadar çok kulübeye adam yığarsan hepsi ilk on bir oyuncusu konumundaysa e, geçen sene Erol Bulut'un Fenerbahçe'de yaşadığı sıkıntıları Abdullah Avcı yaşayabilir. Çünkü ilk başta böyle geniş kadro yoktu.
Hmm, peki.
üç yerli, sekiz kadroyu belirlemişti Ezgi.
Tabii.
İşi rahat diye düşünüyordum ama rahat olmayacak gibi görünüyor.
Peki, devam edeceğiz.
Yok tabii. Yüzde yüz, yüzde yüz katılıyorum.
Devam edeceğiz.
Yani
Bir virgül atalım mı araya Kemal Bey?
atma, at peki. <laughs>
Tamam. Reklama gidiyoruz. Saat başında buradayız.